Abartma bebeğim. Ben sadece senin kafandaki düşüncelerin su yüzüne çıkmasını sağladım. Derinlerdeki Selin'le buluşturdum seni.
Evet ya, gerçekten. Kızım ne kadar yanlış kararlar veriyormuşum hayatımda ya. Ya mesela Volkan.
Volkan mı?
Selin'in aslında Volkan'dan hiç hoşlanmadığını, hatta nefret ettiğini keşfettik birlikte.
Evet, birlikte keşfettik.
Olur mu Selin ya? Sen Volkan'ı çok seversin.
Sevmiyormuşum işte be. Aa, gelme üstüme.
Selin kendi kendine duyduğu nefret yüzünden kendini Volkan gibi biriyle olmaya zorlamış. Ceza olarak.
Bak, bak görüyor musun? Bak nasıl gıcık oluyormuşum kendime de farkında değilmişim ben. Ya.
Ne alakası var?
Selin, bu benim kuru temizleme fişim. Bir koşu gidip alıver eşyalarımı. Ben de şu kafede bir şeyler içeceğim.
Bir dakika ya. Selin, prenses, çok ofis girl gördüm seni canım. Sen şimdi gidip Melike Hanım'ın çamaşırlarını niye kuru temizlemeciden alıyorsun canım? He? Niye canım?
Kubilay, sana bir iki çift lafım var, iyi dinle. Birincisi, hep sığsın ve sığ kalmaya mahkum olacaksın. İkincisi, bak iyi dinle. Bu benim... sen getir adını. Ha, kişisel gelişimimin sadece bir parçası. Tamam mı?
Ben Selin'i gerçek hayatla tanıştırıyorum. Ama bu kadar çok müdahale ederseniz ben işimi yapamam ki canım. Yürü bebeğim.
Tamam mı?
Aa, ayol bu ne böyle?
Derinlerdeki Selin önemli değil de derinlerdeki Melike'yi ben sevmedim.
Hadi Cem biz çıkalım. Hadi canım.
Ya çok heyecansız. Yine dışarıda mı buluşacağız, görüşeceğiz? Aa, <laughs> bakın yine soru sordum. İlginç.
Tabii bu benim işim. İçinizdeki Cem'i arayın biraz. Belki de özel hayatınızdaki kararları bile başkalarının etkisi altında verdiniz. Kim bilir?
Hadi biz çıkalım Cem. Hadi canım.
Aa. Selin, Melike Hanım'ın kulağındakiler senin pırlanta küpelerin mi?
Evet. Çünkü derinlerdeki Selin'in bunlara ihtiyacı yok.
Evet, ben takı takmayı sevmiyormuşum. Evet. Aslında onları Melike'ye hediye etmek istiyormuşum da farkında değilmişim.
Paylaşım. Selin'i gerçekte mutlu eden şey bu. Değil mi bebeğim?
Evet.
Hadi Cem, hadi çıkalım biz.
Evet, buyurun.
Kendine daha çok güvendiğini hissediyorum bebeğim.
Değil mi?
Hadi o zaman dışarıdan bana bir kahve kap da gel. Hadi.
Tamam o zaman.
Merhaba.
Merhaba.
Ah, Allah Allah ya. Ya aslında yabancıların ofise girmesi yasak. Herhalde haberiniz yok.
Yasak olan her zaman daha tatlı değil midir?
<laughs> Öyle midir?
Bilmem. Siz düşündünüz, ben dile getirdim.
Evet ya. Gerçekten öyle oldu ha. Ben Şesu.
Melike.
Melike var ya, bu yasaklar beni öldürecek yani. Bir heyecana falan sürüklüyor ki çok acayip. Ah.
Selin, anlamıyor musun kızım? Bu kadın bir şeytan.
Hayır arkadaşlar ya, hayır ya. Ya Melike tamamen benim iyiliğimi istiyor falan.
Pırlanta küpelerin üzerine yatarak mı?
Yaprak, bak bunun adı paylaşım. Ve ne yazık ki sen bunu anlayamazsın, tamam mı?
Şekerim, bu Melike denen fettan şey seni resmen istismar ediyor.
O kadar ikna edici ki her dediğini yapıyorsun.
Psikolojik oyunlar oynuyor senin üzerinde prenses.
Bütün bu tepkilerin geleceğini ve sizi asla ve kat'a dinlememem gerektiğini Melike belirtmişti. Zaten benim mutsuzluğumun gerçek sebepleri sizler misiniz? Ne? Ne? Ya?
Ama sen mutsuz değilsin ki prenses.
Bakın, lütfen ve lütfen ben kendi kendimde doğru olanı, yani derinlerdeki Selin'de buldum.
O yüzden şimdi çıkmam lazım. Üstüme gelmeyin. Melike'nin mutfak alışverişini yapacağım. Tamam mı? Öf! Stres oldum.
Burası benim en sevdiğim yer Melike, biliyor musun? Özellikle pilavı müthiştir ha. Yesene.
Emin misin?
Nasıl yani?
Bence buraya ait olmadığını sen de biliyorsun Şesu. Senin kendini kendin gibi hissettiğin yer asparagus.
Yani doğru tabii de...
Hatta sana Şesu denilmesinden de hoşlanmıyorsun, öyle değil mi?
Niye?
Çünkü sen öyle küçük, basit, zavallı bir şey değilsin. Görkemlisin. Şehsuvarsın. Büyük hayallerin var senin.
Yani orası doğru tabii. Vay be. Kendimle ilgili neler öğreniyorum.
Kimsenin seni önemsiz hissettirmesine izin verme. Özellikle de ofisteki o kahve çay getirip götürdüğün orta zekalı kadınların.
Orta zekalı mı?
Onlardan farklı olduğunu biliyorsun. Değil mi? Ben sadece senin düşüncelerini ortaya çıkarmana yardımcı oluyorum. Yanlış anlama. Bunlar benim düşüncelerim değil.
Yo yo, biliyorum, biliyorum. Yani farklıyım, evet.
O zaman niye hala oradasın?
Yani bilmiyorum ya. Anam ben manyak mıyım?
İstanbul'un eğlence kralı olacakken o zavallı çay ocağıyla yetinmek niye?
Vay be. Melike sana yemin ediyorum gözlerim açıldı ha. Vay be. Ulan nasıl biriyim ki ben ya?
Güven duygusu. Anahtar kelime bu. Güven almak, güven vermek. Sen tam beraber olduğu kadına arabasını ödünç verecek ve otobüsle gezecek bir adam tipisin, değil mi?
Evet, aynen öyle biriyim ben.
Ver canım anahtarı o zaman.
Al canım.
Senin yanında kendimi çok güvende hissediyorum.
Ah. Melike, benim yanımda kendini hep güvende hissedebilirsin ha. Ben senin güvenlik kalkanın olabilirim.
Mersi bebeğim. Başka birini mutlu etmek ne kadar insan ruhunu özgürleştiren bir deneyim, değil mi?
Aha, evet.
Selin kapın açık.
Ha Melike bir şey isterse bölüp kapıya gitmeyeyim diye şey ettim. Şesu. Yavaş yavaş da buraya yerleşiyor.
Bana Şesu deme.
Niye ki?
Benim adım Şehsuvar. Bundan sonra kimse bana Şesu diyemeyecek. Çünkü ben daha büyük bir şeyim.
Hayırdır inşallah. Yalnız ofistekiler biraz zor alışacak söyleyeyim.
Alışmalarına gerek yok Selin. İşten ayrılıyorum.
Ne? Ay Şesu delirdin mi sen ya? Allah Allah.
Bunu ben söylemiyorum Selin. Derinlerdeki Şehsuvar söylüyor.
Derinlerdeki şeysi var mı?
Bunlar Şehsuvar'ın kendi düşünceleri. Konuşurken birer birer ortaya çıktı.
Anam meğer ben moda yazarlığıyla falan ilgilenmiyormuşum.
Melike ortaya çıkarttı değil mi canım?
Evet.
Tahmin et.
Şehsuvar, bebeğim, benim birkaç gün daha arabaya ihtiyacım var. Ama ben söylemesem de sen kendin teklif edecektin değil mi?
Galiba. Evet yok ben zaten düşünmüştüm. Sen nereden bildin Zilli? He? Aşkım. Aklım mı okuyor? Ha, Zilli. Anam evet ya.
Tabii. Ben senin, asıl ben senin böyle köpek yavrusu gibi halini görünce uyandım meseleye Şesu.
Anam öyle bir konuşuyor ki insanı ikna ediyor hemen.
Tabii. Böyle sanki sen kendini düşünüyormuşsun gibi oluyorsun, anladın mı? Böyle sanki beyninin böyle iç taraflarına giriyormuş gibi oluyor ya.
Anam bu bize psikolojik oyunlar oynuyor. Selin dinle beni. Anam ben buna arabamı verdim, sen ne diyorsun?
Bak böyle dokuna dokuna, bebeğim, bebeğim diye diye ya.
Kaptırıp gidiyorsun tabii.
Evet.
Anam hayır da denmiyor ki, tuhaf bir cazibesi var. Selin Allah seni inandırsın. Var ya git şurada cinayet işle dese gider işlerim yani o derece.
Ay Şesu kurtulalım bundan ne olur ya. Ay pırlanta küpelerimi bile aldı benim.
Ne?
Ya.
Anam nasıl kurtulacağız ya?
Dur düşüneyim biraz. Buldum. Güçlerimizi birleştirelim Şesu. Gidelim birlikte konuşalım. Ben yapamam. Yapamam.
Çık hayatımızdan diyelim. Çık hadi sen. Biz kendi beynimizi kendimiz okuruz diyelim. Yeter. Selin yalnız ben arabamın anahtarını alayım ondan sonra konuşalım. Ya bu götürüp yere mi yere vuracak bu manyak ya. Ben ne yaptım ya?
Tamam.
Melike, yanlış anlama da biz seni gerçekten seviyoruz.
Hı.
Şimdi Melike, <clears throat> hani sen insanları biraz fazla yönlendiriyorsun ya.
Hı.
Biz ona alışamadık ya.
Dün çok alışmış görünüyordunuz.
Aslında evet ama...
Selin, bir dakika ya hemen kabullenme. Şimdi Melike, açıkça şöyle diyeyim ben sana. Biz gerçekten senden ayrılmak istiyoruz ya.
Tamam canım. Siz bilirsiniz, ben karışmam. Ama unutmayın ki ikiniz de gelip beni kendiniz buldunuz.
Ya bir yerde öyle de...
Şimdi benim hayatınıza kattıklarımı görüp korkuyorsunuz.
Korkuyor muyuz?
Buraya geldiğinizde ikiniz de tir tir titriyordunuz. Yalan mı?
Şimdi Melike bir yerde doğru da...
Mutlu olmak için bana ihtiyacınız olduğunu gördünüz. Bağımlı olacağınızı gördünüz. Şimdi uçurumun kenarında düşmekten korkan, intihar edecek biri gibisiniz.
İntihar mı?
Duygusal intihar. Aslında benden değil, kendinizden kaçıyorsunuz.
Hadi ya.
Tabii. Derinlerdeki Selin, derinlerdeki Şesu'yla yüzleşmekten korkuyorsunuz. Zamanla yeneceksiniz kendinizi.
Vay be. Ben hiç böyle düşünmemiştim.
Selin, bu kürkle kendini güçlü hissetme. O sadece bir giysi. Güç senin içinde. Çıkar ver onu bana.
Tamam. Güç benim ruhumda değil mi?
Bak, kendin söyledin. Şesu bebeğim. İçeriden Selin'le bana bir tavuk pilav kapı verip de gelin. Çok acıktım. Hadi.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.